Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi beşi karşılayacağız koçlarla. Koçlar için bakalım iki bin yirmi beş ne gibi etkiler derken, ooo, bayağı bir hareketlilik var. Koçlar, aksiyon, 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 bayağı bir iki bin yirmi beşi karşılayışınız bir acayip olmuş. Yani koşturmacalarınız mı olacak, ne olacak? Dur bakalım. Evet, koçların kendini bir dağıtmış hali olacak gibi geldi. Haydi bismillah diyoruz. Koç burcu için iki bin yirmi beşte ne gibi etkiler var genel olaraktan bakıyoruz. iki bin yirmi beş genel olarak koçlara ne getirecek? Bakar mısınız? Zafer tacı takmış efendim bir komutan. Ateş grubu bak, değnekler. Görüyor musunuz? Çok güzel. Harika. Büyük bir başarınız var. Kalplerimi fethediyorsunuz, bir topraklarımı fethediyorsunuz sevgili koçlar. Yani bu çok hoş bir şey. Öyle böyle değil yani. Evet. Güzel bir kağıttan başladık. Demek ki koçların iki bin yirmi beşteki genel durumu buymuş. Başlangıç noktası bu. Ondan sonra bakalım neler varmış. Bir bakalım bakalım. Sevgili koçlar için iki bin yirmi beşin genel olarak etkileri nelerdir diyoruz. Ondan sonra ha ama derin düşünceler içindesiniz bakın. Tefekkür etme durumudur bu. Biraz inzivaya çekilmektir, yalnız kalmaktır. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye aklın <coughs> temsilcisi olan kılıçlar böyle. Yani kafanızda bir sürü bir şeyler var. Çekilmişsiniz bir kenara yahut da bir rahatsızlıktan, bir şeyden dolayı, ufak bir rahatsızlıktan dolayı böyle bir kendinize bir keyifsiz, böyle yalnız kalmayı tercih etmiş gibi, izole edilme gibi falan, birazcık da dışlanmaktır da bu. Onu da gösterebilir. Evet. Kendinizi böyle kurban gibi hissediyor olabilirsiniz. Bazı şeyler alt üst oldu. <coughs> Ya bu benim halim nedir durumunda olabilirsiniz. Ya bu başka açıdan mı baksaydım, şöyle mi yapsaydım, bir bekleme durumu, bir işlerin askıya alınması, harekete geçememe, burada da tefekkür vardı ya, kendinizi hasta gibi hissetmiş olabilirsiniz. Psikolojiniz pek insan içine çıkmak istemiyor olabilir. Bir kendi kabuğunda demlenmek istiyor olabilirsiniz. Ve kendinizi askıya almışsınız ama psikolojik olarak da böyle kurban bilincinde olabilirsiniz. Çünkü işler yürümüyordur. Takılmıştır. E zaten terazide bir tutulma oldu. Tam sizin ortaklıklar, ilişkiler, evlilik falan filan gibi konularda bir böyle <clears throat> o tutulmadan siz de nasibinizi aldınız. Yani terazi aldı da aslında o darbeyi ama size de sirayet ediyor. Yani onun şeysi. <coughs> Merak etmeyin, bir barışma var. Birileriyle ilişkileriniz alt üst olduysa, böyle tepetaklak gittiyse bazı ilişkiler, merak etmeyin, yoluna giriyor, hal yolu var. Yeter ki sakinliğimizi koruyoruz sevgili koçlar. Çünkü bazı tuzaklar var. Neden? Bilinçaltınızda negatif etkiler nedeniyle. Bazı sanrılarınız, bazı böyle kendi kendinize paranoya yaptığınız şeyler olabilir. Kötü düşünmeyin. Kötü konuşmayın. Kötü konuşanların da yanında olmayın. Kendinizi hakikaten tecrit etmeniz de gerekebilir. Bazı kişilerden, toksik insanlardan, sizi korkutan, sizi manipüle eden, böyle <clears throat> ne olduğu belirsiz karanlık insanlar varsa kafanızda <clears throat> bunların ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyorsanız, gözünüzde çok büyütüyorsanız falan bazı meseleleri, <clears throat> bu korkulardan, anksiyetelerden falan korumak için kendinizi izole edin. O kağıt demek ki ondanmış. Fakat keyif yerinde. Hiç merak etmeyin. Bakın, yani böyle <clears throat> bazı gizli düşmanlıklar falan da seziyorsanız ki sezgileriniz biraz aktive olacak galiba. Ondan sonra sezgileriniz de size manipüle edebilir. Yani amigdalanın işidir bu. Bilinçaltının işidir bu. Bazı geçmişten gelen korkulardan dolayı da ya bu böyle olmayacak herhalde falan diye pes etmeyin, tamam mı sevgili <clears throat> koçlar? Çünkü çok güzel iki tane kağıt var. Hatta üç, tamam mı? Çok güzel barışmalar da olabilir. Bazı ilişkiler tekrardan can bulabilir.
Ve keyfiniz yerine gelebilir. Bol kazançlar da olabilir. Bol kazançlı bir sene yaşayabilirsiniz. Bakın kupalar. Nedir? Çünkü <clears throat> kovanın evinde yengeç var. Dördüncü eviniz sizin yengeç burcudur. Şey, koçların, koçların dördüncü evi de <clears throat> su grubu olduğu için ondan sonra ev konusunda bahtınız, emlak konusunda bahtınız gülecek olabilir. Bir yardım alacak olabilirsiniz. <clears throat> İstediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Çok hoş bir keyifli döneminizde olacak. Hiç merak etmeyin. Başarılar sizi takip ediyor. Böyle de güzellikler var diyorum efendim. Ondan sonra hadi bir de Rumi'den, Rumi kartlarımızdan da soralım bakalım. Sevgili Rumi kartlarımız Koç burcuna yirmi beş iki bin yirmi beş yılında ne gibi etkiler vardır? Bize bir ana tema bir şey göster Koç burcu arkadaşlarımız için. Evet, neleri, ne gibi hediyeleriyle geliyormuş bir soralım bakalım diyoruz ve de çekiyoruz bakalım. Ne diyor? Kadehlerin dörtlüsü. Hmm. Kadehlerin dörtlüsü çıktı. Bakın şöyle. Tamam mı? Ne yazıyor altında? Kadehlerin dörtlüsünde yürek acısı gibi acı yoktur diyor. Yani eğer ki, bakın şundan örtüştürdüm ben onu. Eğer ki bir alt üst yaşadıysanız, kalben bir şeylere darıldıysanız, canınız yandıysa onu tedavisi vardır mutlaka. Mutlaka vardır. Sadece bakış açınızı değiştirmekle. Şurada bakın bir kafada aydınlanma var. Kan gitmiş beynine. <laughs> Diyorum ben bu kağıda. Bakın tepe taklak olmuş ama ışıl ışıl da beyin parlıyor. Kan gidecek galiba. Yani bazı şeyler alt üst olmadan demek ki düzelmiyor. Öyle bir devre, öyle bir kalben bir sızı yaşayabilir misiniz? Ama bakın barışmalar ve anlaşmalar var. Tekrardan kadeh tokuşturmalar var. Fakat bazı da düşmanlıklar sezinleyebilirsiniz. Bu sizin sanrınız olabilir. Öyle bir, bir şey yoktur ama sizin vehimleriniz olabilir.
Onun için efendime söyleyeyim, sonra gelen kağıtlar çok güzel çünkü. Tamam mı? Haydi bakalım. Bir de Mesnevi'ye soralım bakalım. Koç burcu arkadaşlarımızın iki bin yirmi beşte neler yapması gerekir diye bir soralım. iki bin yirmi beşte Koç burcu neler yapsın mesela. Ben diyor cevap veremiyorum diyor bu soruya diyor. Bakın ne diyor. Gördünüz mü? Bir dostla görüş, danışacağını ona danış diyor. Hakikaten eğer bazı insanlardan, onlardan şüpheleriniz varsa, korkularınız varsa, e, bilmediğiniz, etmediğiniz, karanlık gördüğünüz, karanlık gördüğünüz bir, e, ortamdaki kişilere değil, aydınlık gördüğünüz o kişilere danışın diyor. Yani sevdiklerinize yanlış yerlere gitmeyin, yanlış yerlere sorular sormayın diyor efendim. Demek ki böyle bir aldanmalar da olacakmış. Öyle anlaşılıyor. Evet sevgili koçlar, yeni yılınızı şimdiden kutluyorum. Sağlık afiyetle olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmeyin, olur mu? Hadi hoşça kalın.